Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'da otomatik asansör yapımını göstereceğim size. Daha doğrusu yapacağım. Unutmadan ilk olarak Flappy'yi besleyeyim. Oğlum. Şimdi gidebiliriz. Aa, hava kararıyor. Zombiler mombiler çıkmasın mı? Hemen bir şey gidelim, bir yatalım ilk. Hızlı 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 hızlı. Uf ya. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'da otomatik asansör yapımını göstereceğim. Redstone'suz. Zaten Minecraft Pocket Edition'da redstone yok biliyorsunuz. Size hemen bir dışarıda göstereyim nasıl yapıldığını ama ilk olarak köpeğim Flappy'yi besleyeyim. Tamam, yeter bu kadar. Hemen dışarı çıkalım. Hemen mesela şurayı, evet şurası güzel. Şurayı yapalım. Bu arada bir su alalım. Bir su lazım, bir de hangi iş farklı ister, başka başka bloklayabilir. Fark etmez. İstediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Tabi bunu evinizin içinde deneyin. Yani boş boşuna şeyde denemeyin. Şöyle şöyle. Şunu kırayım. Of, buradan nasıl çıkacağız? Boş boşuna indik. Yok mu ya? Evet, hemen işte gösteriyorum. Şuradan koyuyorsunuz. Suyu bitiyor. Ve işte buradan gitmiyor. Mesela buradan olmuyor. Diğer taraftan deneyelim. Buradan da olmuyor. Buradan da olmuyor. Demek ki sadece buradan oluyor. Evet, fark ettiğiniz gibi.
Oluyor fark ettiyseniz. Bakın. İşte tabi fark etmesinler diye şurayı şöyle de kapatabilirler. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.